Evet, selamlar, merhabalar, nasılsınız? Bugün sizlere bizi dik tutan, dik durmamızı sağlayan, kısacası omurgasızlar için üretilmiş bir e, teknolojik zımbırtı UpRight Go'yu inceleyeceğim. Saatimi evde unutmuşum bu arada, evet. Yani başka saat takmışım da formata aykırı diye buradan çıkardım. Onu da söyleyeyim. Cihazımızın adı UpRight Go. Bu bir, nasıl diyeyim, postür var ya, duruş. Yani duruş, postür trainer diye geçiyor yurt dışında. Yani işte duruşunuzu düzelten bir alet. Temel mantığı şu. Bunu e, ense, yani iki kürek kemiğinin arasındaki boşluğa takıyorsun. Birkaç herhalde buradan dışarıdan video desteği alırız, onu gösteririz. Takıyorsun. E, dik durmazsan falan işte telefona titreşimi geliyor. Falçata yani değil mi?
Cihaz kendi titriyor.
O da mantıklı ama. <laughs> Telefonu göndersin. Orada falçata vardı. Cihazı e, seksen dolara temin ettik biz. Bu Kickstarter'da ilk çıktığında zaten üretim aşamasındayken altmış dokuz dolar mı? O civarda bir fiyatı vardı bunun. Çok basit bir özelliği var. Bunu sırtına takıyorsun. Eğer duruşun kalibre ediyorsun. Kambursa böyle, böyle durursan bu titriyor. Bu da şey demek işte annenizin, babanızın hani kambur oturma lan dik dur demesi gibi. Ya da dik dur oğlum, kızım, kambur oturma, kamburun çıkacak, yaşlanınca yere bakacağım falan filan gibi uyarıyı size yapıyor. Sadece tek farkı bunu size istatistik olarak tutuyor. Hani günün kaç dakikası kambur kalıyorsun. Welcome diyor. İçinde diyor kullanım kılavuzu. Bunun anlamını bilmiyorum. Alkol ped diyor. Alkollük herhalde bir sırtımıza yapıştırdığımız şeyi silmemiz için. Evet. Birkaç tane yapışkanından var. Ha, bunları çıkartan zımbırtıymış. Yani sırtınıza yapıştırdınız ya mesela. Bunu böyle çıkartıyormuşsun. Cart diye sökme keriz gibi diyor. Ha pardon, zaten onu yine biz, biz keriz gibi söküyoruz. Bunu aletten sökmenin şeyiymiş bu. Pena yani bildiğin. Burada işte kullanım kılavuzu var. Bunu bakmayacağız. Biz beraber çözmeye çalışacağız. Uygulamasını indiririz şimdi. Oradan bakarız. Bu da işte alkollü mendil dezenfekte olması için o tarafın ya da cihazın neyse onu yapıyor. Evet, kutumuzdan bir tane kablomuz çıkıyor. Bir tarafı U S B A. Buna U S B tip A deniyor. Onu da söyleyeyim net. Hani Type C diyoruz ya şimdi mesela. Type A, A bu. Type B bu. Type C de yeni çıkanı. Ama biz micro U S B diyoruz biz bunu genelde anlatırken. Bu bilgiyi de niye verdim ki? Lazım olur. Yani bir tarafı normal U S B, bir tarafı ufak U S B diyelim, geçelim. Kılıfından da asıl aletimiz çıkıyor. Aha. Alet bu. Bu kadar. Bak burada skin yazıyor. Soyup sırtına yapıştıracaksın. Dokusu böyle hafif, nasıl anlatsam ya, silikon gibi, yumuşak gibi, yani sert bir plastik değil ama çok da yumuşak değil böyle. Şurada Upright logosu var. Kendi adı yazıyor. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama şöyle arkasında bir Q R kodu var. Ürünün I D'si var, M I D'si var. Sensör falan gözükmüyor. En azından şimdilik, birazdan bakarız zaten de. Mantıklı ama cihaz, onu söyleyeyim. Şimdi cihazımızı kuralım uygulama şeyinden. Skinden. Cihazın App Store'da ve Google Play'de uygulaması da var. Ayrıyetten diyor ki Optimize for Apple Watch diyor. Yani direkt Apple Watch'unuz varsa hemen diyor kolunuzu takın, oradan da görün diyor. Ulan iki saat unutmuşum.
Yanlış getirdiğim işe yaradı.
Aynen, yanlış getirdiğim, taktığım saat bahanesi oldu ama güzel oldu. Bir kuralım bakalım şimdi bunu. Şimdi cihazı kurduk.
Ee, yani cihazı derken uygulamayı kurduk. Cihaz zaten bu ama kuracak bir şey yok. İşte hi ta diyor. Erkek mi kadın mısın diyor. Male diyorsun. İşte boy, kilo. Kaç kiloyuz biz? seksen varızdır. seksen diyelim. Şimdi bir seksen yapacağım da bu bir yetmiş dokuz aslında bir seksen geyiği yok öyle. Direkt hakikaten bir seksen. Topuksuz. Age. Ya biz bunu niye yapıyorsak ama? Yapalım şöyle yirmi beş yapalım. Sanki biz niye doğru bilgi veriyoruz ki ama şeyini zaten kıracağız. yirmi beş yapayım biraz genç gözük. Günde kaç saat oturuyorsun diyor. Vallahi ben kanepe buldum mu direkt götümü yayarım. Hiç oturamam. Hani maksimum iki saat falan ya otururum ya oturmam. sıfır üç yapalım. Would you rate your overall back pain? Hani e, sırt ağrını, sırtım ağrıyorsa yüzde hani on üzerinden bir değer ver diyor. Yani o kadar ağrımaz. iki diyelim buna. Postürüne yani duruşuna, duruş şekline bir puan ver. Yani tam dik duruyorsa mesela on. İşte eh işte dersen hani kambur değilim ama dik de değilim. Nasıl bir tabir ama. Neyse save. Siktir. Böyle geçelim burayı. Bu size böyle şey veriyor. Bir çizelge hazırlıyor. Ben size buradan basit göstereyim. Şimdi kalkıp bunu iki saat burada takıp takıp gezmeyeceğiz zaten sonuçta. Şöyle bir şey çıkartıyor size. Çizelge çıkartıyor. Hani işte bak şu kırmızılar atıyorum yüzde yetmiş kambur takılıyorsun sen diyor. Bu da işte sen diyorsun ha lan ben çok kambur duruyorum. Biraz dik durayım. Arada bu titreşim falan veriyor. Düzeltiyor. Şimdi UpRight Go diyor iki modu vardır diyor. Bir tane training modda eğer e, antrenman yani training modundaysa diyor vibrasyon açık kalıyor diyor. Yani isterseniz kapatabiliyorsunuz da hani sürekli titreyip rahatsız etmesin beni diye ama telefondan görüyorsun ne kadar kambur kaldığını ama hani benim dik tut, dik durmaya ihtiyacım var. Bu ara çok kambur duruyorum. Böyle böyle bir korkum, ortopedik endişem varsa. Ortopedik endişe ne ama ya. Neyse işte öyle bir şey varsa da alarmı gibi açık tutuyorsun titreşimi. Titrediği anda dik duruyorsun. Burada işte anlatıyor. Press diyor. Power butona basın diyor. Evet. Bastık. Bağlanıyor. Bağlandı. Sonra diyor bunu sökün diyor. Sikin diyor buradan. Ha, bak iki kürek kemiği arasını tam burayı yerleştiriyoruz bunu. Yapıştır bakayım. Ha hafifmiş lan.
Tişörtünden mesela yeşil ışık çıkıyor şu an.
Ya çıksın yansın ama.
Alarm gibi geziyorum.
beş yüz lira para verdik yansın. Gözüksün. Set posture tips bilmem ne falan filan. Bunu şimdi ayarlayacağız. Şimdi şu an titriyor, dik dur diyor. Evet eldeyken titremiyor ama şeyi anlıyor. Burada yapış yapış ama. Vıcık vıcık bir jel var burada. Jel gibi bir şey. Ne anlatıyordum unuttum ya. Heh. Şimdi bu genelde beyaz yaka silkme itemi olduğu için hani e, oturduğunuz yerden spor yapın, yok işte bilmem ne. Aslında ama plazasında bir güneş açın, cam açın da içeri hava girsin demiyorlar. Yok işte dik durun, şöyle yapın, oturduğumuz yerden spor, içeri spor salonları koyalım falan filan. Nasıl daha çok sizi köleleştiririz gözüyle baktıkları için genelde bu tarz ürünleri mecburen yazık garibim beyaz yakalılar tercih ediyor. Bankacılar işte ya da işte bir sürü artık her yer beyaz yaka oldu da. Ne anlatacağım? Nereye varacağımı unuttum. Heh. Şimdi ben şunu merak ettim. Ee, biz bunu sırtımıza takarsak, hani ben aldım bundan kullanıyorum. Evet kambur. Bu arada çok işe yarayan bir alet. Onda hemfikir olalım. Çünkü bu şey gibi, bu bileğe takılan elektrik çarpan ve zımbırt tanıtmıştık ya, Pavlok. Yani bu sizi bir süre titreye titreye eğitiyor. Sonra diyorsun ki lan ben hani aa bak çok kambur duruyormuş, biraz düzeleyim düzeleyim. Atıyorum belki bir otuz kırk gün sonra duruşunuzu hakikaten kendiniz istemsizce düzeltmeye başlayacaksınız ve işinize yarayacak. Hani bu yaramaz, hiçbir boka yaramaz bir alet demiyorum. Bunu sakın yanlış anlamayın. Sadece şunu söylüyorum. Bu genelde beyaz yakalılar için üretiliyor. Hani işte plazada şöyle rahatlayalım, böyle rahatlayalım. Fakat X-ray cihazından geçerken atıyorum ben plazaya girdim, A V M'ye girdim, hadi her nesi ensemde bu var, A V M'ye girdim. Bakalım ötecek mi, bir de onun testini yapalım. Ondan sonra incelemesine devam ederiz. Şimdi A V M'den ötme bir Vibrating too much'tu, evet too much. Heh, bak şu an titriyor. Eğer çok titriyorsa bak oturma modunda sen bunu standarda al diyor. Sonra sabaha kadar diyor titrersin diyor. Ya piç, daha ne anlattık az önce? Bu şey çok kambur kalırsınız uyarıyor işte. Titremesi de böyleydi. A V M testi yaptık, yani X-ray testi yaptık daha doğrusu. X-ray'den geçtik. Geçerken şimdi zaten görüntüde göreceksiniz. E, yeşil yayalar kırmızı renk oldu. Bu cihaz öttü demek değil. Oradan birisi geçti manasında. Cihaz ötmedi. Güvenlik görevlisine sorduk çünkü hani herhangi bir sinyal aldık mı diye. Yok dedi. Bu iyi bir şey. Bir yandan da olan kötü de bir şey aslında yani. Niye ötmüyor ki? Bakalım şimdi içinde metal falan var mı? Bakarız. Gerçi tam ense köküne yapıştırdık. Nasıl arayıp da bulacak üstümüzü bilmiyorum. Şimdi bunu tanıtırken hemen aklımıza iki tane şey gelecek. Bunların ilki. Diyeceksin ki ya internette gördüm otuz liraya korse var, işte demir var, sırtıma giyiyorsun dik duruyor zaten. Ne gerek var böyle aman cihazlara? Ehe ühü yapan bir tayfa olacaktır. Şöyle bir şey var. Birincisi o e, sırtımıza giydiğimiz korse tarzı şeyler, dik tutucu zımbırtılar iyi değil. Sebebi de şu. Bu seni kendi kasınla doğrultuyor. Yani bu sana titreşim veriyor. Sen diyorsun ki ha ben kambur duruyorum, kendim doğrulayayım. Diğeri seni böyle kalıp gibi oturtuyor. Sen zaten içinden çıkamıyorsun. Bir süre sonra kasların işlevini yitirmeye başlıyor. Kasların zayıflıyor. Yani protez, protez değil ne denir ona ya? Ya işte ortopedik s**ler yani bu işte e, lan protez değil ne denir ona adı? Bu işte sırtımıza giydim. Bu işte ucuz olan sırtımıza takılan hani korseler morseler falan filan e, zararlı. Sebebi de şu. Kas bir süre sonra diyor ki ama zaten bana ihtiyaç yoksa ben niye diyor yorayım kendimi, bu zaten bu dik durabiliyor diyor. Ondan sonra sırt kaslarınız zayıflamaya başlıyor ve korseyi çıkardığından itibaren tık diye düşüyorsun. İkinci konu da bu. Hemen aklımıza gelen ilk espri. Ay bunu şunu dalgaya taksak mı hemen dik durur mu ey diye yapanları şey yapacağım. Denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum. O yüzden bu esprileri bırakalım. Çünkü ben bunları yaparken yorum kısmında bu espriler büyük ihtimalle geldi. Bizim ülkede şimdi bunu alacaksın, enseni takacaksın. Her gün elli kişi soracak. O ne kanka? Anlatacaksın. Dik duruyorsun bilmem ne. Enseye tokat atacak. Bunu düşürecek. Uğraşacaksın. Bizimkiler çünkü enseye vurmayı, sırtı vurmayı seviyor ya. Ondan dolayı. Bu sırtı vurmak da şeyden geliyormuş. Bunu da anlatayım. Hani gerdek gecesinde falan damadın böyle ciğerini falan çıkartırsın ya. Bu arada Türkiye'de ölenler de var o yüzden. Hani hakikaten vuruyor böyle. Herif merdivenden basamağa kafayı çarpıyor, düşüyor, nefesi kesiliyor bilmem ne. Bu e, şaman mıydı bu? Bu gelenek de eski kabile geleneklerine dayanıyormuş. Zamanında kabilede bekar erkeklerle evli erkekler farklı gruplarmış. Yani erkekler evliler bir yerde takılıyor, bekarlar bir yerde takılıyor. Kendi kendilerine bile kimsenin umursamadığı yerde birbirlerini ayrıştırmış ama salakları. O yüzden hani atıyorum sen bekarsın mesela, evleniyorsun ya. Bekar kabile tarafı sana senin sırtına vuruyor böyle. Artık bizden değilsin, gruptan dışlandın, başka gruba gidiyorsun gibisinden. Amaç da şu, hani gruptan madem çıktın hani eziyet edeceğiz sana gibisinden bir uğurlama. Bu günümüze gelene kadar işte gerdek gecesinde vurmaya kadar gelmiş. Ama hiçbir şey alamamışız. Bütün o ölümsüzlük iksirleri, işte aborjinal kırık kemiği hemen iki dakikada kaynaştırıyor falan. Hiçbir s**im alamamışız. Gitmişiz bu gerdekte sırta vurmayı almışız zaten gelenek olarak.
Kafamızı s**. Evet, hadi bakalım. Şimdi cihaz bence güzel, faydalı bir cihaz. Eğer böyle bir sıkıntısı olan düşünen varsa ve e, etrafında çocuğum kambur durma dik dur ya da işte canım dik dur, bir tanem dik dur, hani kambur duruyorsun falan diyecek kimsesi yoksa, yani bir yıkıksa bu arkadaş e, bence tavsiye edilebilir. Cihaz bence güzel. Ben beğendim. Faydalı bir cihaz sonuçta ve tahminim otuz kırk gün kullansak bunu, ondan sonra da başka birine versen o da dik dursun yani. Hep sen mi dik duracaksın? Ee, eğer dik duramıyorsanız ya da işte kambur olmaktan çok korkuyorum ya da sonuçta şöyle düşün. Hani az önce boy geyiği yaptık ya, boy bir yetmiş dokuzsa mesela bir seksen gibi gözükeceksen dik durman gerekiyor. Ee, dik durursanız göbek de gözükmez. Efendi gibi durursunuz. Bir de postürünüz de düzgün olur. Bunu kafaya çok takıyorsanız korse yerine bunu almanızı öneririm. Atıyorum hatta iki üç arkadaş alın gerekirse. Böyle sıkıntılarınız varsa kaybetmeyin de sonra paranız bir şey olmasın. Yani bir ayda çünkü bu büyük ihtimalle birinizi e, şeye sokar hani hakikaten dik durmayı öğretir size bir ay sonra alışkanlık haline. Ondan sonra başkası kullanır. Kendisini beğendik. Ama bu bu cihazı kırıp dökmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü arkasını çok merak ettim. Belli ki sensör yok. Bak şimdi basıyorum buraya. Titriyor deli gibi. Titre lan. Kudur. Bak titriyor. Direkt şöyle yaralım ya. Şöyle alayım. Penasıyla bir şu vıcık vıcık yerini bir temizleyelim bir önce. Büyük ihtimalle penası bu sağlık sektörüne gıcığım zaten ama. Bak. Sümük gibi. Acaba şu kılıf mı sadece? Aa, kılıfmış lan. Saatten beri boş boşuna uğraştık bununla. Taş alayım mı? Gayet mantıklı bir alet. Evet. Bakalım içinde neler varmış. Şuradan bir açalım. İbn neler yapıyor ya. Dur. Bak bu titreşim motoru. Ben bir yerde buna elektrik motoru demiştim de ağzıma s**lar Pavlov'da. Ama sanki her gün elektrik motoru görüyorum. Biz de size görüyoruz işte. Bu titreşim motoru arkadaşlar. Vibrasyon. Böyle döndürün titretiyor. Deneyelim bir tane. Diyeceğim tuşumuz nerede bizim? Bak dönüyor. Basıyoruz. Bunu da herkes yapmaz. Oğlum çok basit, çok ufak bir devre. Çok güzel bir mantık ya. Helal olsun adamlara. yüz on beş miliamperde pili varmış. Şöyle pilini biraz bıçaklayayım bakayım yanıyor mu? Oo, bu da yandı. Düştü. Evet. Böyle güzel bir aletti. Hadi kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada yasal uyarı değil. Ben kendimi uyarıyorum. Pille mille böyle oynamayın. Yanıyor işte, biz bunu gösteriyoruz. Hani pille oynarsan ne olur, pil yakarsan ne olur. Yanarsın ama bu kadar basit. Ne olacağım var. Hadi kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı. Bak videoyu beğenmeyi ısrarla söylüyorum, beğenmiyorsunuz. O çanını da açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok güzel aletmiş ama kıramadık daha lan. Sağlam da ha.